Siberakademi.net'ten merhaba arkadaşlar. Java eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Ve bu videomuzda da while ve do while döngülerini göreceğiz arkadaşlar. Bütün döngüleri tek videoya sıkıştırmak istemedim. Mesela geçen videodaki insan class'ımıza bakalım ve bunların metotları vardı. Şöyle bir metot tanımlayalım. İnsanımızın sayı sayma özelliği olsun. Public void sayı say şeklinde ve bir parametre almasın bu metot. Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Ekrana sayılar yazdıralım. Bunu kopyalayalım. Ve birkaç tane, mesela 5'e kadar sayı yazdıralım. Evet, kaydedelim. Bunlarla işimiz kalmadı artık. İnsanlarımız dursun. Ve kullanıcıdan veri almadan insan class'ından sayı sayma metodunu çağıralım. Sayı say. Bu şekilde bir output'a bakalım. Ve 1'den 5'e kadar yazdırdık. Şimdi eğer 1'den 100'e kadar, 1000'e kadar yazdırmak gerekseydi tabii ki böyle 100 satır kod yazmayacaktık arkadaşlar. Bunun için bir kolaylık olarak while döngüsünü kullanabiliriz. Aslında bir nevi bir yerde zorunluluk oluyor while döngüsü. Şöyle göstereyim. Buraya while döngüsünün önce kullanımını gösterelim. Buradaki ifade, bu parantez içindeki ifade doğru olduğu sürece buradaki işlemleri, yani bu kıvırcık parantez arasındaki işlemleri yap demektir. Yani doğru iken, zaten while'ın Türkçe anlamı iken, doğru olduğu sürece buradaki işlemleri sürekli yap anlamına gelmektedir. Yani kodumuz böyle satır satır işliyor, while'e geliyor ve buradaki ifadenin doğruluğunu kontrol ediyor. Eğer doğruysa bu kıvırcık parantezleri içine girip işlemleri yapıyor ve tekrar başa dönüyor. Bu ifade tekrar doğru mu? Doğruysa tekrar yapıyor. Yanlış olduğunda çıkışı sağlıyor ve while tamamlanmış oluyor. Mesela burayı deneyelim, öğrenelim.
Integer bir sayı tanımlayalım ve sıfırdan başlasın. Burada da sayımız büyük 0 büyük eşit 0 olduğu sürece sayımızı ekrana yazdıralım. Şimdi bu durumda sayı 0 while'e giriyor. 0'da büyük eşit mi? Eşit. Buraya ekrana sayıyı yazdırıyoruz. Ve tekrar başa dönüyor. Sayı tekrar 0. Çünkü biz sayımızı arttıracak veya değiştirecek bir etkende bulunmadık. Hiçbir işlem yapmadık o sayıda. Dolayısıyla bu döngü sonsuz bir döngü olur arkadaşlar. Mesela kaydedip bunu deneyelim. Gördüğünüz gibi sonsuza girdi ve program durmuyor arkadaşlar. Sonsuz tane sıfır basıyor. Bu konsol ekranındaki kırmızı kare tuşundan programımızı durduralım. Ve tekrar dönelim. Sayı değişkenimizi bir şeye bağlı olarak, arttırmaya bağlı olarak kullanalım. Ve buraya diyelim ki 100'den küçük olduğu sürece, 100'den küçük olduğu sürece buradaki işlemleri yap diyelim. Ve sayıyı da her işlemin sonunda arttırsın. Bunu bu şekilde de kullanabiliriz sayı arttırmayı veya şöyle bir gösterimi de mevcut. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ve bu şekilde programımız, metodumuz sayıyı 0 olarak başlatacak ve while'e gelecek. Sayı 100'den küçük mü? Küçük. O zaman kıvırcık parantezler arasındaki işlemlere bakacak ve sayıyı ekrana 0 olarak yazdıracak. Daha sonra sayıyı 1 arttıracak ve 1 olarak while'e tekrar geri dönecek sayı. 1 100'den küçük mü? Küçük şeklinde böyle 100'e kadar devam edecek. Sayı 99'a geldiğinde en son ekrana 99 yazdırıp 100 yapacak sayıyı. Ve while'a döndüğünde 100 küçüktür 100 mü? Hayır, burası yanlış olacak ve while döngüsü tamamlanarak fonksiyonumuz bitecek. Kaydedelim ve dediğimiz şeyler ekranda görünecek mi bir bakalım. Konsolu şöyle biraz büyütelim. 99'a kadar yazdı ve sıfırdan başladı gördüğümüz gibi. Eğer biz şurayı eşit yapsaydık 100'ü de ekrana yazardı. Bunu da bir deneyelim. Bu ufak noktalar önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son 100'ü ekrana yazmış bulunmakta.
Peki bu program aslında tam bir program olmadı gene. Biliyorsunuz ki kullanıcıdan girdi almak en önemli parçamızdı bir program için. O zaman biz hemen kullanıcıdan girdi alalım. Scanner'ları silmişiz. Tekrardan bir scanner class'ını çağıralım burada. Nasıl çağırıyorduk? New scanner ve system in şeklinde. Evet, burada importumuzu gerçekleştirelim. Java util scanner class'ının importunu yaptık. Şu an kullanıcıdan veri almamız için her şey hazır. Ve kullanıcıdan saydırmaya başlama değerini isteyelim. Buradan bunu integer baş şeklinde tanımlayabiliriz. Değişken isimlerini anlamlı hatırlayabileceğiniz bir şekilde vermeniz her zaman yararınıza olacaktır arkadaşlar. Projelerdeki hata oranını da azaltır. Ve şu şekilde kullanıcıdan başlangıç değerimizi aldık ve bir de bitiş değerini alalım. Integer son diyelim. Ve onu da scan edelim. Evet, şimdi bunları aldık ama fonksiyonumuza parametre olarak yollamadık. Öncelikle fonksiyonumuzu parametre alabilir bir hale hazırlayalım. Getirelim. Integer a ve integer b alsın bu fonksiyonumuz. Daha doğrusu onları da anlamlı bir şekilde yazalım. Aynı isim olmasının bir sorunu yoktu hatırlarsanız. Burayı kaydedelim ve burada başlangıç ve son değerlerini fonksiyonumuza parametre olarak yollayalım. Şimdi başlangıç ve son değerlerini, kullanıcının girdiği bu değerleri aldık, parametre olarak fonksiyonumuza yolladık ama kullanmadık bunları daha. Şimdi burada sayıyı sıfırdan başlatıyorduk ama kullanıcının girdiği başlangıç değerinden başlamasını istiyoruz. Doğal olarak bu başlangıç değerine eşitlemek durumundayız. While'ın içi ise 100'e kadar devam ediyordu. Yani en son satırımız 100 yazıyordu. Burayı ise kullanıcının belirlediği ve fonksiyonumuza parametre olarak gönderdiğimiz son değerine eşitlemek durumundayız. Ve bunu kaydedelim. Çalıştıralım. Ve konsolumuzdan bize başlangıç değeri istiyor. 10 diyelim başlangıç değerine, bitiş değerini de 50 diyelim. Şu an Enter'a bastığımda 10 ile 50 arasındaki sayıları ekranımıza saydırmasını bekliyoruz. Ve bakalım, başlangıç değerimiz 10 ve bitiş değerimiz 50. 10'dan 50'ye kadar hiçbir satır atlamaksızın eksiksiz bir biçimde while döngümüzle ekranımıza yazdırmış olduk. Bunları teker teker yazdırmaktansa böyle bir kolaylık diyorum ama bir nebze de artık bazı yerlerde zorunda kalınıyor bu tarz döngülerde.
Evet, şimdi gelelim bir diğer benzer olan döngümüze. Do while. Bu arada bir if'i hatırlayalım arkadaşlar. If nasıldı? If de gördüğünüz gibi while ile aslında benzerdi. Şu normal parantezler arasındaki ifade doğruluğu sağlandığı sürece, yani eğer bu ifade doğruysa ve if'in kıvırcık parantezleri arasındaki işlemleri gerçekleştiriyordu. Bir nevi if'e benziyor ama bir döngü halinde kullanıyoruz while'ı. Evet, bunu silelim şimdi. Do while'e gelelim arkadaşlar. Do while'ın da kullanımı şu şekildedir arkadaşlar. Default hali. Evet, burada da şu while'ın içindeki ifade diyelim yine buraya. Bu ifadenin doğruluğu sağlandığı sürece buradaki işlemleri yap şeklinde. Ama tabi kodumuzu okumaya Java do'dan başlıyor. Yani daha üst satırda olduğu için şöyle bir okuma gerçekleştiriyor. Do döngüsüne giriyor ve önce buradaki işlemleri yapıyor. Yani hiçbir ifade kontrolü sağlamaksızın. Bu işlemleri yaptıktan sonra while'e geliyor ve ifadenin doğruluğu sağlanırsa tekrar do while döngüsünün başına dönüyor. Ve tekrar bu işlemleri yapıp ifadenin doğruluğuna bakıyor. Bu ifadenin doğruluğu sağlandığı sürece do while döngüsü tekrar ediyor. Şimdi bu silelim ve bir do while döngüsü kullanalım. Aradaki farkı da görmüş oluruz arkadaşlar. Evet, sayıyı başlangıçtan başlatmıştık. Sayı yine küçüktür diyelim. Başlangıç olsun. Başlangıç olduğu sürece sayıyı ekranımıza yazdırsın. Şimdi isterseniz ya da başlangıç değerinden başlatalım biz. Gene aynı örneği kullanabiliriz. Şu while'ı da yorum satırları arasına alalım ki do while'ın farkını rahatça görebilelim. Küçüktür değil de küçük eşittir yapalım. Gene while'daki gibi olsun her şeyimiz. Burayı küçük eşittir yaptık ve neyi unuttuk arkadaşlar? Sayımızı, değişkenimizi arttırmayı unuttuk. Sonsuz döngüye girmemek için sayıyı arttıralım burada. Burada da bu şekilde arttıralım. Ve burada kaydedelim. Bir eksik var mı? Başlangıç değerimizi 10 gireceğiz diyelim. 10'u ekrana yazdıracak ve sayıyı 1 arttıracak. Başlangıçtan küçük eşit. Ay pardon, burayı yanlış yaptık arkadaşlar. Son olacak burası.
Sondan küçük eşit olduğu sürece yazdır diyeceğiz. Sayımız zaten başlangıçtan başlıyor. Evet, bu şekilde bir ekranımıza bakalım, çalıştıralım. Az önceki while'deki gibi başlangıç değerimizi 10, bitiş değerimizi 50 giriyorum ve bakalım başlangıç ve son değerlerinde nasıl bir değişme oldu. Gördüğünüz gibi 10'dan başladı ve 50'ye kadar yazdı. Ama aradaki farkı anlamamız için burada bu farkı görmek için şu arttırma kodumuzu yazdırmadan önceye alırsak do ve while'ın farkını görmüş olacağız arkadaşlar. Bunu önce deneyelim, daha sonra bahsedelim. Yine aynı şekilde 10'dan 50'ye kadar yazdırıyorum. Ve en son 51'i yazdı. Gördüğünüz gibi bizim istediğimiz son sınırını aştı ve 11'den başladı. Bunu şurada bakalım arkadaşlar. Başlangıç değerini 10 yolladık parametre olarak. 10 geldi ve sayıyı arttırdı. Daha sonra 11 olarak ekrana yazdık. Ve daha sonra kontrol etti. 11 son olan 50'mizden küçük mü? 11 50'mizden küçük olduğu için tekrar başa döndü. 12 olarak sayıyı arttırdı. Ve en son halinde sayı arta arta 50 oldu. Ve 50 sona eşit mi? Eşit. Ve gene 50'yi 51 olarak arttırdı ve ekrana yazdı. Aslında bu bizim istemediğimiz bir şeydi. Çünkü 10 ve 50 arasında sayı saymasını istiyorduk. Bu şekilde de do while'ın ve while'ın farkını anlamış olduk arkadaşlar. Do while önce işlem yapıp daha sonra kontrol sağlıyor. While ise önce kontrol yapıp eğer doğruysa bu işlemleri sağlıyor arkadaşlar. Burada bu sefer do ve while, do while'ı kapatalım. While döngümüzde şöyle bir işlem yapalım. Burada gördüğünüz gibi sayıları birer birer arttırdık. Burada istediğimiz gibi mesela üçer üçer de arttırabilirdik. Buna bakalım. Gene başlangıç değerimizi 10, bitiş değerimizi 50 giriyorum. Gördüğünüz gibi sayılarımız üçer üçer artmaktadır. Hatta şöyle bir şey yapalım. Sayıların kaçar kaçar artmasını istediğimizi kullanıcıdan alalım. Onu kullanıcıya soralım. Bunun için şurayı kopyalıyorum ve şuraya yapıştırıyorum. Kullanıcımızın karşısına sayılar kaçar kaçar artsın şeklinde bir soru veriyorum ve burada da aralık diyelim o sayıların aralığını.
Ve bu class'ımıza gelerek parametre olarak almamız lazım önce tabii ki bunu kullanıcıdan. Aralık şeklinde alıyorum bu parametreyi. Burada da fonkt i1 insanımızın objesini metoduna bu parametreyi yolluyoruz arkadaşlar. Şöyle kaydedelim. Ve bu aralığı şu an bu metodumuzun içerisinde kullanmadık. Şurası az önce demiştim, hangi kaçar kaçar artması gerektiğini söylüyordu, gösteriyordu bize. Buraya parametre olarak aldığımız aralığı girersek bunu da kullanıcının belirlemesini sağlamış oluruz. Başlangıç değerimize 10 giriyorum. Bitiş bu sefer 70 olsun. Sayıların kaçar kaçar artmasını gerektiğini soruyor. Ve onar onar artsın istiyorum ben. Gördüğünüz gibi 10, 20, 30, 70 şeklinde ekranımıza yazdırıyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde de do ve while, do while ve while döngülerini öğrendik. Bütün dediğim gibi bütün döngüleri tek videoda anlatmak istemedim. Daha anlaşılabilir olması için. Diğer döngülerle bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.